Bugün Tom iki oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi başlıyor oyunumuz arkadaşlar. E başlıyor oyunumuz. Başladı oyunumuz. Buradaki şey dolunca başlıyor oyunumuz arkadaşlar. Başlıyor oyunumuz arkadaşlar. Şimdi oynuyoruz. Tom ve şey oynuyoruz arkadaşlar. Bunu kardeşim oynayacak arkadaşlar. Açılıyor şimdi arkadaşlar. İşte burası sarı yer doluyor. Kardeşim oynayacak.
Ama uçman istiyorum ben şimdi.
Arkadaşlar bir film izliyordu. Yarım bıraktık onu biz. Bir şeyler aldım. Bakalım arkadaşlar kardeşim.
Ama biraz biraz pahalı batacağız.
Ve arkadaşlar almamış kardeşim bir şey. Şimdi oynuyor arkadaşlar kardeşim. Kardeşim oynuyor şimdi arkadaşlar. Bu oyunu. Başladı oyun. Artık konuşma yap konuşma.
Evet arkadaşlar, şimdi ben bunu alacağım. Alamıyorum ama.
Paramız yok arkadaşlar, o yüzden tabii. Kutuyu yendik ve zıpladık üstünden onu. Bunu alalım. Sonic gidiyor arkadaşlar. Nasıl yapalım? Ama aldım sen de ne olur olay. Şimdi evde kanalı oynuyor arkadaşlar. Artık konuşma yapsana. Tamam.
Şimdi atladım Allah.
Allah. Alamıyoruz bunu.
Çarptım şimdi arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar biraz sesini kısıyoruz. Çok az. Ay kapattık yanlışlıkla arkadaşlar. Şifremizi açalım.